Çok derine gelmişsiniz.
Çok güzel.
Oo, çok derine gelmişsiniz ama burası çok açık açık, arkanız bomboş. Ya arkanız bomboş çocuklar, köpek balığı burada, her şey olur. Çok gitmişsiniz yalnız ha.
Evet baba, burası çok derin.
Çok derin. Gelin bana doğru gelin. Çok gitmişsiniz, gelin gelin. Çok derine gitmişsiniz, şuna bak. Size ben bir şey söyleyeceğim var ya, burası çok derin. Arkanız var ya bomboş, köpek balığı falan her şey gelir buradan. Oo, çok açığa gelmişler. Burada kocaman balıklar olur. Burada kocaman balıklar olur. Çocuklar hadi sudan çıkalım.
Ben kazandım.
Ya bu su çok derin, çok.
Sim kazandım sim.
Evet Ceren, Melisa, Nisa, bu su çok derin. Silahımız da yanımızda yok zaten. Hadi çıkıyoruz, gelin.
Ya.
Ne oldu? Oo, o ne? O ne?
Baba bu ne?
O orada bir şey var. Balık var kocaman.
Baba
Kocaman balık var. Kaç oradan kaç. Oo, kocaman balık o. Ne o? Ben göremedim ne olduğunu. Dağılmayın, dağılmayın. Niye dağılıyorsunuz hemen? Birbirinize yaklaşın. Bunun ne olduğunu anlamadım ben. Balinaya benziyor. Melisa, Ceren, Nisa, bu balina değil mi? O balinaya benziyor çocuklar.
balina çok büyük olur.
O köpek balığı mı?
Balina çok büyük olur, bu çok küçük.
Köpek balığı olmasın.
Köpek balık değil.
Oo.
Baba köpek balığı da değil bu.
Ne bu arkadaşlar, neye benziyor bu? Biz anlamadık. Melisa bu. Oo, kuyruğu var. Ağzına bak, dişleri var. Ceren gitme. Ceren gel buraya çabuk. Dön. Dön dön dön, geriye dön. Geliyor. Bu tarafa yaklaşıyor. Hayır hayır. Ne bu?
Timsah!
Timsah. Oh, timsah yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Oh, çıkın sudan. Sudan çıkın. Kaçın kaçın. Kaç kaç kaç. Buraya doğru geliyor, kaç. Melisa şunun ağzına bak, dişlerine bak. Geliyor geliyor. O Ceren geliyor, bu tarafa geliyor Nisa.
Yaklaşıyor.
Bize yaklaşıyor.
Yaklaşıyor.
O kuyruğunu sallıyor.
Baba kuyruğunu sallıyor timsahlar çok olur.
Dişleri var. Kuyruğunu sallıyor, dişleri var. O üstümüze geliyor. Kaç kaç kaç, çıkın çıkın, sudan çıkın. Sudan çıkın, sudan.